Değerli Selvi Emlak takipçileri, bugün sizlere Çanakkale Biga Gazi Kemal Mahallesi Bademlik Caddesi'nden 4+1 süper lüks bir dubleks tanıtımı yapacağım. Dubleksimiz süper manzaralı, Biga manzaralı. Gayet geniş 180 metrekare kullanım alanlı. Ebeveyn banyoları var içerisinde. Ayrı mutfağı var. Balkonları, terasları kapalı. Çok mükemmel ve lüks bir dubleksimiz. Bugün hep beraber onu bir gezelim şimdi. Değerli takipçilerimiz, dairemize geldik. Dairemiz 3 katlı, asansörsüz ama güzel, konum olarak yer falan çok güzel. Yüksek bir daire değil. Şu anda hep beraber dairemizi gezeceğiz. Buyurun efendim. Girişte güzel bir odamız var. 15 metrekare. Caddeye bakıyor. Evet, buradan çevre gayet aydınlık, cami yakın. Yanımızdaki burası da Bademlik Caddesi konum olarak. Bu oda geniş. Hemen karşıda bizi bir oda daha karşılıyor. Burası yatak odası. Ebeveyn banyolu. Aydınlık. Bunun da camı var. Çok güzel. Ebeveyn banyolu. Evet. Gayet geniş. Evet. Dupleksimizin üst katına çıkıyoruz merdivenlerden. Evet, üst katıma çıkınca hemen sağda bir oda. Geniş. Burada da yine bir banyo var. Yatak odası, ebeveyn banyosu var değerli takipçilerimiz. Şöyle gösterelim. Evet. Değerli takipçilerimiz, burada küçük bir balkonu var. Allah'ım ne kadar güzel terasa bak. Evet. Burada süper bir manzara sizleri bekliyor. Evet. Biga manzarası. Gerçekten mükemmel bir görüntü var burada. Koç Parkı'ndan yan tarafına, karşısında daire olmuş olsa kesinlikle önü kapanma şansı yok dubleksimizin.
Ondan sonra tekrar oraya girdiğimiz zaman solda yine bir banyo tuvalet. Yani komple dupleksimizde 3 adet banyo tuvalet var. Burada bir oda var. Geniş, güzel ve balkona çıkıyor buradan. Evet, burada da muhteşem bir şehir manzarası. Evet, değerli takipçilerimiz, evet. Ot farkından önüne daire olsa dahi hiç kapanma şansı yok. Gerçekten mükemmel bir görüntü var burada. Ferah, rahat. Tekrar karşıya giriyoruz. Burası değerli takipçilerimiz, burası teras. Burası kapatılmış. Burasının oturma izni. İnşaat her şeyin tamamıyla bir şekilde hazır. Evet, burada teras kapalı cam mekanlarla. Burası salon haline getirilmiş. Çok da geniş, aşağı yukarı 44-45 metrekare. Süper bir manzara var burada. Bir tarafımız orman, bir tarafımız şehir. Mükemmel bir yer burası efendim. Evet değerli takipçilerimiz, dairemizi geziyoruz, geziyoruz, bitiremiyoruz. Gerçekten çok geniş. Evet, burası can alıcı mutfağımız. Aşağı yukarı 20 metrekare mutfağımız var. Evet, mutfağın camı da yine şehir manzaralı. Evet. Değerli Selvi Emlak takipçileri, sizleri bu dubleksi görmek için davet ediyorum. Sizleri YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Bizi sahibinden, YouTube kanalımızdan, Face'ten bizleri takip edebilirsiniz. Selvi Emlak sizlere daha iyisini, daha güzelini inşallah takip ederseniz göreceksiniz. Daha elimizde birçok kiralık, satılık dairelerimiz var. Değerli takipçilerim, sizlerin de tanıdıklarınızın da varsa gayrimenkulleri, daireleri, ofisleri, dükkanları arayın bizi. Çekim yapalım, yayınlayalım sizi günlerde. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler diliyorum. Değerli Selvi Emlak takipçileri, sizleri bu dubleksi görmek için davet ediyorum. Sizleri YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Bizi sahibinden, YouTube kanalımızdan, Face'ten bizleri takip edebilirsiniz. Selvi Emlak sizlere daha iyisini, daha güzelini inşallah takip ederseniz göreceksiniz. Daha elimizde birçok kiralık, satılık dairelerimiz var. Değerli takipçilerim, sizlerin de tanıdıklarınızın da varsa gayrimenkulleri, daireleri, ofisleri, dükkanları arayın bizi. Çekim yapalım, yayınlayalım sizi günlerde. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler diliyorum.